Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekiyorum. Ve bu ilk videomda arkadaşlar size yeni aldığım bir bicycle destesi tanıtacağım arkadaşlar. Bu bicycle destesini yeni aldım ve üstünde free app yazıyor gördüğünüz gibi. Kamerayı azıcık daha yaklaştırayım hatta. Bu free app niye yazıyor? İnternet, telefondan ve internetten aldığım için, yoksa çakma bakma değil. Orijinal. Bu ortası şurası siyah gözüküyor kameradan. Kamerayı öyle ayarladım. Sonra sorularınız olmasın bana. Bicycle standart kart destesini aldım ve kanala bu kartlarla illüzyonlar yapacağım. Öncelikle e, şu reklam kartları, şunlar reklam kaldı. Şunları kaldırayım köşeye. E, şöyle güzel. Böyle güzel. Arkası önü güzel. Kağıtlar tabii masa birazcık kaygan olduğu için böyle hareketler yapılmıyor. Normalde çok iyi bir kart e, illüzyoncusuyumdur demek de istemiyorum, yani övmek istemiyorum. Kısacası bunlar benim için çok iyi oldu. Ee, şu hareketler güzel oluyor. İşte bu hareketler. Esnekliği. Esnekliği. Güzel bence. Çok güzel olmuş. Ee, ka e, kanala bunlarla devam edeceğim arkadaşlar. Ve on bir yaşındayım. Sonra sormayın bana kaç yaşındasın diye. Güzel kart illüzyonlarımız olacak. Takip etmenizi öneririm. iki üç günde bir video gelecek. Çünkü bu arada yazılarım birazcık fazla arkadaşlar. O yüzden birazcık video az gelebilir ama sonradan bayağı güzel videolarımız gelecek. Şunlar da e, şey arkadaşlar. Reklam kaldı. Şu an şuralar falan mavi de. Mavi siyah yapıyor kamera. yetmiş beş yıldır klasik olarak devam ediyoruz dedi. Bedava dedi. Ve arkadaşlar size bir sürprizim daha var. Bekleyin. Evet arkadaşlar. İki deste aldım. İkisi de kırmızı. İkisi de kırmızı çünkü e, ben bir deste gelecek diye biliyordum. İnternetten öyle sipariş ettim gitti videodan. İki deste geldi. Benim için daha iyi oldu. Bir eskidi, birini kullanacağım. Bir de bir de arkadaşlar şu reklam kartlarını saklayayım yani. Normalde işe yaramaz ama saklayayım size. İllüzyonlarımıza yarar yani gelecek illüzyonlarınıza. Ben kartları sevdim. Ve böyle devam edeceğim arkadaşlar kartlarla. Bu kartlarla devam edeceğim. E, hop şöyle. J e, öncelikle şöyle Joker'i göstereyim. E, sana nasıl diyeyim? Şunları şöyle yukarı kaldırayım. Şöyle. Papa, e, Şöyle. Üç çeşit şart. Kağıt. Süper. Ben sevdim. Yani birazcık profesyonelleştik mi daha iyi olur. Yine iyi profesyoneliz de çok değil. Yani hiç değil desem daha iyi. Ama yine iki üç hareketi biliyorum. Bu işte kaygan zemin olmadığı için, ay kaygan zemin olduğu için kartlar da kaygan. Zaten burada yapmayacağız kart izliyor. Tanıtım masası burası. Tanıtım masasını da yapmayacağım. Genelde yorgan tarzı şeylerin üzerinde tercih ederim kart illüzyon yapmanızı ya da kanepe. Çünkü orası kumaş olduğu için tutuyor kaygan maddeyi. O yüzden şey olmuyor, böyle sıkıntımız olmuyor. Yatağın üstünde falan alıştırmalar yaparsınız. Riffle shuffle çok güzel oluyor arkadaşlar. Ee, şöyle var ya işte o çok güzel oluyor. Yapamadım mı? Yine yapamam da. O çok güzel oluyor. Genelde videoda heyecanlanıyorum. Böyle. Olmadı. Neyse, hoşçakalın. Kendinize bakın. Bay bay.